Ukrayna'da muhalefet milletvekilleri parlamentodaki genel kurulu fiziksel olarak bloke etti. Özellikle başkanlığını eski bir boksör olan Vitaliy Kliçko'nun yaptığı UDAR Partisi mecliste bulunmayan milletvekillerinin yerine de oy kullanılmasına izin veren elektronik sistemin iptal edilmesini istiyor. İktidar Partisi ise farklı bir çözüm arayışında.
Если мы хотим решить эту проблему, то давайте мы сядем, разберем эту ситуацию вместе с специалистами и примем решение, которое было бы консенсусом в зале определено, как мы будем работать дальше.
Eğer bu problemi aşmak istiyorsak oturup konuyu uzmanlarla değerlendirip ona göre ortak bir karar almalı ve beraber hareket etmeliyiz. Bu sorun hemen çözülebilir ama irade göstermiyorlar, çalışmak istemiyorlar, genel kurula gelmek istemiyorlar.
Цю проблему можна вирішити будь-яким але бажання нема. Бажання у людей нема працювати. Це не приходити в зал і знов грати піаніно, бігати, тиснути на клавіші.
Sanki piyano çalar gibi aynı anda birçok farklı tuşa basabilmek istiyorlar. Ukrayna parlamentosunda halihazırda oylamalar elektronik tuşlar aracılığıyla yapılıyor. Fakat kanunlar geçirilirken bir milletvekili o an oturumda bulunmayan diğer milletvekilleri adına da tuşlara basabiliyor. Muhalefet vekilleri bu sistem değiştirilene kadar yeni bir oturuma izin vermeyeceklerini açıkladı.